Merhaba, ben Burçak Beysel. Bursa Nilüfer Lions Kulübü 2019-2020 Hizmet Dönemi Başkanıyım. BUGES Mayıs ayı haber bülteni ile karşınızdayım. Önce özetler. Online BUGES Bilgi Yarışması başladı. Başkanımız Ali Genç, AS TV'de canlı yayına konuk oldu. BUGES Bilgi Yarışması finali yapıldı. BUGES Bilgi Yarışması talihli çekilişi yapıldı. Başkan Yardımcımız Fencioğlu, alternatif programına konuk oldu. Online üniversite deneme sınavını yaptık. BUGES Mayıs ayı gönüllüleri belli oldu. Şimdi haberlerimizin detaylarına geçiyoruz. Online BUGES Bilgi Yarışması başladı. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü yine farkını ortaya koydu. Kulübümüz, koronavirüs günleri nedeniyle evde geçirilen zamanı olumlu değerlendirmek için birçok projeyi hayata geçirdi. Online BUGES Bilgi Yarışması bu yarışmaların en sonuncusu oldu. Sporcularımızın ikili takımlar halinde birbirleriyle yarıştığı yarışma FKM Eğitim Kurumları sponsorluğunda gerçekleşiyor.
FKM Eğitim Kurumları BUGES Bilgi Yarışması'nı sunar.
Herkese merhabalar. BUGES Bilgi Yarışması'nda yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü yarışmacılarımız Yaren Berivan, Murat Emin rakip olacaklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ali abi.
Hoş bulduk abi.
Her zamanki gibi yine bir ilki gerçekleştiren kulübümüz bilgi yarışmasını YouTube kanalından yayınlıyor.
Var mı bu konuda bilginiz?
Görüntülü ve sesli olarak programa bağlanan takımlardan sorulan 10 soru sonunda en çok doğru cevabı veren takım bir üst tura yükseliyor.
Evet, cevabını aldık.
10. soru sonunda beraberlik olursa eşitlik bozma sorularına geçiliyor.
Süremiz bitti.
Şampiyon olan takımın ödüllendirileceği yarışmamız sporcularımız tarafından büyük ilgi görüyor.
Aşağıdakilerden hangisi Avustralya'nın başkentidir? A. Canberra, B. Sydney. Süreyi başlatıyorum. Evet.
Ali abi.
C yok arkadaşlar. Bu ikili soru. Sydney ve Canberra var. Süre başladı. Çünkü eşitlik bozma soruları.
Şimdi ben bunu Canberra
Biliyorum ama yani Sydney çok ünlü bir şehir ama Canberra galiba.
Biliyor musun?
Süre bitti.
Tamam.
Evet, cevapları alayım. Muhammed ve Oğuzhan.
Canberra diyor.
Riske girelim artık ya.
Evet, Furkan ve Samet.
Bursa.
Başkanımız Ali Genç, AS TV'de canlı yayına konuk oldu. 10-16 Mayıs Engelliler Haftası nedeniyle engelli sorunlarını ve koronavirüs döneminde Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nün yaptığı çalışmaların konuşulduğu Satırbaşı programını Pelin Özyılmaz sundu.
Merhaba sevgili izleyenler. Karşınızdayız. Yani konuğumuz Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü Başkanı Ali Genç olacak. Kendisi Skype bağlantımızın diğer ucunda bizleri bekliyor. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Çok başarılısınız gibi söylemlere engelli ve engelli bireylerin ailelerin karınları tok aslında. Atlatmak. Burada hem de bireysel gelişimlerini eksiksiz bırakmamak adına çeşitli online organizasyonlar düzenledik. Tabii biz Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü olarak Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birisiyiz. Geçmiş başarı dönemimize baktığımız zaman eğitim çalışmaları ve sosyal çalışmalarını izlediği zaman kişilerin bunu kendileri de görecektir. Benim çok anlatmama gerek yok.
BUGES Bilgi Yarışması finali yapıldı. Koronavirüs günlerini en iyi şekilde ve verimli şekilde geçirmek için uğraş veren kulübümüz yine farkını ortaya koydu.
Herkese merhabalar. BUGES Bilgi Yarışması'nın finalinde finalimiz değil, 3 finalist şu anda heyecanla bekliyor.
Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü olarak FKM Eğitim Kurumları sponsorluğunda düzenlenen BUGES Bilgi Yarışması'na 20 takım katıldı.
Ve Ahmet, hoş geldiniz arkadaşlar.
Online yapılan yarışma 2 hafta sürdü. Finali canlı yayınlanan yarışmanın sorularını kulüp yönetim kurulu üyeleri ve gönüllülerimiz videolu olarak yarışmacılara sordular.
Nasıl? Heyecan çok mu?
Finale kalan 3 takım Hakan Cira ve Yusufcan Özkara, Oğuzhan Yılmaz ve Satılmış Çetinkuş, Ferhat Yaman ve Ahmet Tok'tan oluştu. Final yarışmasında soruları birinci soruyu Reşit Köseleci, Osman Gazi Rotary Kulübü Rotaryeni,
İsrail'e karşı Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün olarak kabul edilir.
Kullanılan alfabeler ve yazılar.
ikinci soruyu Burçak Beysel, Nilüfer Lions Kulübü Başkanı, üçüncü soruyu Arife Koman,
Başarılar diliyorum.
Birçok farkın bulunmasına
Alp Temoçin Bekler Eğitim ve Endüstriyel Gelişim Vakfı Müdürü ve BUGES Gönüllüsü, dördüncü soruyu Kırşehirli Hasan Duman, BUGES Onursal Başkanı, beşinci soruyu Doçent Doktor Filiz Gültekin, Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi ve BUGES Yönetim Kurulu üyesi, altıncı soruyu Nazan Yücetaş Boran, Mali Müşavir, BUGES Yönetim Kurulu üyesi, yedinci soruyu Fulya Parlamış, Profesyonel Yönetici ve BUGES Başkan Yardımcısı, sekizinci soruyu Aslı Doğan, Özel Eğitim Öğretmeni ve BUGES Genel Sekreteri, dokuzuncu soruyu Arzu Öden Acar, Uludağ Üniversitesi Öğretim Üyesi ve BUGES Yönetim Kurulu Üyesi, 10.
iş adamımız aşağıdakilerden ilgili soruyu soruyorum size. Kulübümüzün Aşağıdakilerden hangisi gerçekleşir? A. Sezgisel öğrenme. B. Sözel öğrenme. Mustafa Kemal Atatürk yaşamının her döneminde Görme ve görmeyen kişilerin veya görme yazarlarında programlar için animasyon videosunlar.
soruyu Ahu Algın, avukat, BUGES Yönetim Kurulu üyesi. 11. soruyu Hasan Sayyıdan, Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Başkanı. 12. soruyu Doçent Doktor Burcu Metin Ökmen, Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Uzmanı ve BUGES Yönetim Kurulu üyesi. 13. soruyu Sabri Gili, FKM Eğitim Kurumlar Sahibi ve BUGES Yönetim Kurulu üyesi. 14. soruyu Burak Özgün, Sönmez Medya Genel Müdürü ve BUGES Danışmanı. 15. soruyu Bülent Parlamış, Parlamış Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı sorarak katkıda bulundular. 15 sorunun tamamını bilen Hakan ve Yusuf şampiyon olurken 13 soru bilen Oğuzhan ve Satılmış ikinci, Ferhat ve Ahmet ise üçüncü oldular.
Ve yarışmayı şampiyon olan Hakan'la Yusuf, sizi tebrik ediyorum. İkinci olan Oğuzhan'la Satılmış, sizi de tebrik ediyorum.
Dereceye giren sporculara para ödülü verildi.
Üçüncü olan Ferhat Ahmet, sizi de tebrik
Sponsorluğundan dolayı FKM Eğitim Kurumları sahibi ve Kulübümüz Yönetim Kurulu üyesi Sabri Gili'ye ve katkı veren herkese teşekkür ediyoruz. BUGES Bilgi Yarışması talihli çekilişi yapıldı. BUGES Bilgi Yarışması'nda finalde kazanan takımı bilen 8 kişi arasından yapılan çekilişle hediye kazananlar belli oldu.
Sizlerden sürpriz hediye kazanacak. Şimdi çekiliş yapıyoruz. Mert Şubat'la Bekir Ulu, Burak Başak 3 arkadaşımız hediye kazanan isimler oldu.
Talihliler İstanbul'dan Burak Başak, Kayseri'den Bekir Ulu ve Bursa'dan Hikmet Polat oldu.
En kısa sürede kendileriyle iletişime geçilip hediyeleri takdim edilecek.
Başkan Yardımcımız Fencioğlu alternatif programına konuk oldu. Kulübümüzün Başkan Yardımcısı Mehmet Emre Fencioğlu, Fransa'da yaşayan Zekeriya Şahin'in YouTube kanalında yayınlanan Alternatif adlı programa konuk oldu.
Arada yani normal insanlarla normal öğretmek değil de şimdi ağzımız alışık olmayan üzerine hem yapıyorsa hem yapıyorsa onları yapabilmek için gerekli olan motivasyonu da bu engelli olma durumu sağlıyor.
Zekeriya Şahin'in hazırlayıp sunduğu keyifli programda Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü'nün faaliyetleri geniş şekilde anlatıldı. Ayrıca Başkan Yardımcımız Fencioğlu, güzel sesi ve kendi çaldığı udla izleyicilerin kulaklarının pasını sildi.
Belki. Güle, o gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele.
Online üniversite deneme sınavını yani TYT'yi yaptık. Yine bir ilke imza atmanın gururuyla karşınızdayız. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü olarak online ortamda üniversite deneme sınavı yaparak kulübümüz sporcularına akademik yönde desteğimizi artırmaya devam ediyoruz. FKM Eğitim Kurumları sponsorluğunda Handan Işık İdem, Efil Bilgiç, Ümit Netice Akdemir'in sınav okutmanlığında, özel eğitim öğretmeni Kulübümüz Genel Sekreteri Aslı Doğan'ın koordinatörlüğünde online ortamda sporcularımız deneme sınavı oldu. Aynı anda 3 ayrı odada sınava giren görme engelli sporcularımız 165 dakika içerisinde 120 soruyu cevaplamaya çalıştılar. Katkılarından dolayı FKM Eğitim Kurumları sahibi ve Yönetim Kurulu üyemiz Sabri Gili'ye, okutmanlık görevi yapan Handan Işık İdem, Efil Bilgiç, Ümit Netice Akdemir'e teşekkür ediyoruz.
Ülkemizin neresinde olursa olsun deneme sınavlarımıza katılmak isteyen tüm görme engelli bireylere kapımızın açık olduğunu belirtmek istiyoruz. Başvuru için www.buges.org internet sitemizdeki iletişim kanallarından bizlere ulaşmanız yeterlidir.
Sınavın normal süresi tamamlanmıştır. Ek süreler başlamıştır.
BUGES Mayıs ayı gönüllüleri belli oldu. Her ay düzenli olarak kulübümüzün gönüllüleri arasından seçtiğimiz BUGES Mayıs ayı gönüllüsü Kuzey Yıldızı Rotary Kulübü oldu. Desteklerinden dolayı kendilerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. BUGES Mayıs ayı haber bülteninin sonuna geldik. BUGES'in yöneticilerine, gönüllülerine ve sayısız başarıya imza atan sporcularına Bursa Nilüfer Lions Kulübü adına teşekkür ediyorum. Sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın.